Erzurum Büyükşehir Belediyesi Bir Vizyon projesini daha hayata geçirmeye hazırlanıyor. Şehrin yüz altmış yıllık taş ambarları turizme kazandırılacak. Yakutiye ilçesindeki tarihi yapıda restorasyon çalışmaları başladı. altmış altı dükkan, altı müze salonu, konferans salonu, restoran ve kafe. Bütün bunlar yüz altmış yıllık taş ambarda olacak. Erzurum Büyükşehir Belediyesi bir kere daha farkını ortaya koydu. Erzurum'da bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz yetmiş yıllarında askeri ambar olarak yaptırıldı. Milli Savunma Bakanlığı tarafından askeri depo olarak kullanıldı. Burası yüz altmış yıllık tarihi ambarlar.
Ee, Erzurum'dan Anadolu'ya düşmanların girmesini engellemek üzere bu şehrin muhtelif yerlerinde biliyorsunuz tabyalar inşa edilmiş ve bu eser inşa edilmiş. Zamanın valisi Osmanlı döneminde tayin edilen Fosfor Mustafa Paşa zamanında bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz yetmiş yılları arasında bu eser inşa edilmiş.
Yıllara meydan okuyan ambarları Erzurum Büyükşehir Belediyesi devraldı. Birbirinden farklı projelere imza atan Büyükşehir Belediyesi yine farkını konuşturdu.
Biz burayı devraldıktan sonra tabii burayı günümüz kültürüne, e, tarihi eserler e, kavuşturmak üzere devraldık. Alış nedenimiz buydu. E, burayı bir geleneksel Erzurum Ürünler Çarşısı artı Diorama Müzesi yapmak üzere devraldık. Ve şu anda da e, e, burayı restorasyon yaparak inşallah günümüz e, insanlığına burayı kazandırmak istiyoruz.
yüz altmış yıllık yapıyı yeniden ayağa kaldıran Büyükşehir Belediyesi burayı kapalı çarşı yapacak. Kapalı çarşı deyip geçmemek lazım çünkü içinde yok yok.
Buranın üçte ikisinde bir çarşı olacak. Geleneksel e, yeres, yöresel ürünler burada satılacak. altmış altı tane bunun için bir dükkan söz konusu. Geri kalan üçte bir kısmında da Diorama Müzesi, yine Allahu Ekber harekatını inşallah burada diorama olarak izlenecek. Yine Aziziye Destanı burada izlenecek. Erzurum Kongresi çalışmaları burada izlenecek. Tarihi şahsiyetler burada inşallah e, izlenecek.
Projenin iki bin yirmi beş yılına kadar tamamlanması bekleniyor. Proje tamamlandığında ise hem Erzurum'un yöresel ürünlerinin satıldığı hem de kentin tarihinin yansıtıldığı yeni bir mekan şehre kazandırılmış olacak.
E, üç kümbetli